Minik kuş. Dur, elimden telefon düşürme. Ne oldu bebişoş? Ne oldu bebitoş? Ah. Mamayı mı istiyorsun? Tamam.
Oynayalım mı?
<laughs> Ağaçları çekiyorum, tamam. Yalan yalan aşkın yalan. Evet. Sevgin yalan, ömrüm yalan. Ciciko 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 ciciko. Ciciko. Haydi eller havaya, kalçaya. Sonra öne arkaya. Ayak sağa sola yala, kollar yana. <laughs> Bakalım kim yenecek. Göbüşünü sallaya sallaya. Burada minik bir kuşçuk da varmış. Sen neden oynamıyorsun kardeşkom? Ayak sağa sola, kollar yana. Nanay nanay nanay. Haydi eller havaya, kalçaya. Önce öne sonra arkaya. Hop. Karan, sen neyle oynuyorsun orada? Ayak sağa sola, kollar yana. Karan, Yiğit Ali gitti, hadi sen de git oyna. Gizem. 0. Önce öne sonra arkaya. Ayak sağa sola, kollar yana. Ya nina nanay nina nina nay. Minik kuş. Tatlı kuş. Bidi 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 minnoş. Gizoş. Sabriye.
Anne.
Sabriye.
Anne.
Sabriye seni arıyor.
Buranın Terliğimi.
Terliğini mi giydireyim anneciğim?
Hı hı. Toprak kirli.
Bekle.
Gel sen gel.
Oynayalım seninle. Anne.
Ya Ziko. Sakin ol.
Kara toprak girdi.
Ayağına mı toprak girdi? Tamam, bekle.
Ben
Hello.
onu da yapayım.
Hadi oğlum. Yapma bu kadar. Hı, hadi güle güle. Oyna hadi. Oo. Yiğit, nereye gidiyorsunuz çocuğum? Yiğit, nereye gidiyorsunuz? Allah, top gitti. Koş koş koş, topu yakala. Yiğit! Yiğit Ali! Nereye gidiyorsun? Bak bak nereye gitti bak. Bücür! Aga ga ga bu da ga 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 ga. Yiğit Ali, Karan! Topu alın gelin buraya. Hii! Topu getirsin Karan topu. Topu attı diğer tarafa. <laughs> Yok annem, niye ağlıyorsun? Merhaba de arkadaşlarına. Hoş geldiniz de. Yok yok yok. Kapat kapat. Kapat. Bekle, geliyorum.
Lan bu çingene olmuş. Böyle olur mu? Hey.
Üç kişi geldi, üç. E, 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 e. Ay bebeğime. Kurban olsunlar oğluma. Anneciğim.
Benim. Buraya duracağım.
Anneciğim, çekil de biraz, ne bağırıyorsun? Yaziko. Tatlı bebeğim.
Bunun içine mi?
Woo.
Bakalım. Gördün mü Karan?
Ne yapıyorsunuz siz şimdi? Yazar.
Burada. Biraz da burada. Dört.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz neden gidip oynamıyorsunuz? Hadi gidin oynayın. Baba nerede baba? Hani babası Yaz'ın? Yaziko'nun babası neredeymiş? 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 Elinden mi aldı yine? Karan. Karan, elinden alma. Elinden alma.